Kolay gelsin arkadaşlar. 8. denemeyle birlikteyiz. Verilenlerden hangilerinin Köktürk Devleti ile ilgili olarak doğru olduğu söylenebilir diyor. Bir, Mukan Kağan zamanı en parlak dönemidir. Doğru arkadaşlar. Kore'den Karadeniz'e kadar uzanan sahada yaşayan bütün kavimleri egemenlik altına aldı. Bu da doğru. Bumin Kağan ülkenin batı kısmının idaresi kardeşi Taspar'a verdi. Bu yanlış. Bumin Kağan biliyorsunuz kardeşi İstemi Yabgu'ya vermişti. Dolayısıyla cevabımız söylenemez. C şıkkı yalnız 3 olacak. Büyük Selçuklular dönemi eğitim ve öğretim kurumları açısından çağın bir dönüm noktası olmuştur. Daha önce dağınık ve özel olarak yapılan öğretim ilk defa hangi dönemde bir programa bağlanarak devlet himayesine alınmıştır? Arkadaşlar bu gelişme Alparslan zamanında sağlanıyor. Cevabımız A. Ve Nizami Mülk'ün bunda önemli bir etkisi, katkısı vardır. Medreselerin açılması ise Tuğrul Bey zamanında olacaktır. Ama burada programa bağlanma ve devlet himayesinden bahsedildiği için A. Alparslan. 1081 yılı Türk Deniz Kuvvetleri'nin kuruluş yılı olarak kabul edilmektedir. Bu tarih aynı zamanda hangi Türk beyliğinin kuruluş yılıdır? Arkadaşlar ilk Türk denizcisinden yürüyeceğiz. Çaka Bey. Dolayısıyla da cevabımız Çaka Beyliği olacak. E şıkkı. Osmanlı Devleti'nde Çiniciliğin merkezleri arasında aşağıda verilen şehirlerden hangisi bulunmaz? Arkadaşlar Çinicilik ilk dönemlerde Bursa ve İznik'te merkezidir. Yani buralarda gelişmiştir. Daha sonraki dönemde buna Kütahya ve İstanbul'da ekleniyor. Fakat Tokat'ta böyle bir faaliyet söz konusu değil. Daha çok halkın din eğitimini ve mensuplarının nefis terbiyesini sağlamayı hedefleyen yapı aşağıdakilerden hangisidir? Bunun cevabı C. Tekke ve zaviyelerdir arkadaşlar. Yani günümüz anlamında örgün eğitim diyebiliriz. Bu tarikatlar eliyle gerçekleştiriliyordu ya veya diğer bir ifadesiyle tasavvufla gerçekleştiriliyordu. Dolayısıyla bu yapı tekke ve zaviyelerdir. Osmanlılar 16. yüzyılda Habsburglarla aşağıdaki bölgelerden hangisinde mücadeleye giriştiği söylenemez. Cevabımız arkadaşlar Hint Okyanusu. Çünkü Habsburgların Hint Okyanusu'nda bir faaliyetleri yok. Osmanlı burada Portekizlerle mücadele etmiştir. Habsburglar deyince iki kolu olduğunu unutmayalım. Birisi Avusturya, diğer kolu da İspanya. Osmanlı Avusturya Arşidüklüğüyle Macaristan ve Avusturya bölgelerinde biliyorsunuz mücadele veriyor. İspanya kanadıyla ise Akdeniz'in daha çok batı kısmında ve Kuzey Afrika'da mücadeleler vermiştir. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı. Mustafa öğretmen tarih dersinde adalet, din, eğitim alanından sorumludur. Askeri sınıfa ait şer'i ve hukuki işlerin görülmesinde görevlidir. Medreselerde görevli müderrislerin atanmasından sorumludur. 1480 yılından itibaren Anadolu ve Rumeli olmak üzere sayısı ikiye çıkarılmıştır demiştir. Buna göre Mustafa öğretmen hangi divan üyesini anlatmıştır? Arkadaşlar bu divan üyesi Kazasker'dir. İlk kez 1. Murat zamanında kurulduğunu belirtelim Kazasker'in. Burada çeldirecek Şeyhülislam çeldirici bir şık olarak düşünülebilir. Fakat Şeyhülislamlığın ortaya çıkışı en erken 2. Murat dönemi olarak kabul edilir. Yani ilk dönemde ifade edilmiyor Şeyhülislamlık veya diğer ifadesiyle müftülük. Ve askeri sınıfa ait davalara bakması doğrudan zaten bizi cevaba yani Kazaskeri'ye yönlendiriyor. İngiltere, Baltık bölgesindeki İsveç hakimiyetine karşı bir denge olarak düşündüğü için aşağıdaki devletlerden hangisine limanlarını açtı, personel takviyesi yaptı, eğitim ve lojistik destek sağladı? Evet, bu devlet arkadaşlar C, Rusya'dır. Çünkü İsveç 17. yüzyıl itibarıyla 18. yüzyılda Baltık bölgesinde ciddi güçlü bir devlet haline gelmişti. İngiltere bu nedenle Rusya'yı onlara rakip olarak olması için destekledi. İkinci bir güç Baltık'ta bulunmasını kendi çıkarları için uygun gördüğünden desteklemiştir. Cevabımız C şıkkıdır. Balkan devletleri Makedonya'daki çetecilik faaliyetleriyle taraftar edinip halkı silahlandırmasına Osmanlı Devleti'nin önlem olarak kurduğu birlikler aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar A şıkkında verilen izleme taburları olacak. Şimdi Balkan devletleri Makedonya'ya nasıl müdahale ediyorlar? Onu da şöyle ifade edelim. Makedonya'yı Osmanlı Devleti biliyorsunuz Ayasofya Anlaşması'yla kaybetmişti. Fakat Berlin'le Makedonya'yı geri alıyoruz. Fakat ıslahat yapılması şartıyla ve Batılı devletlerin garantisi altında Osmanlı'ya geri veriliyor. Fakat Girit benzeri bir yönetim organizasyonu var. Batılı devletler sürekli müdahale ediliyor. Dolayısıyla bir miktar boşluk söz konusu otorite itibariyle Makedonya'da ve Balkan devletlerinin tamamı da Makedonya'yı kendi topraklarına katmaya çalışıyor. Yani Sırbistan, Bulgaristan, Yunanistan bunlar kendi milliyetlerinden olan Makedonya'daki unsurları çeteler kurduruyor, silahlandırıyor ve asayişi bozuyorlardı. Osmanlı bu nedenle izleme taburları kurdu. Cevabımız A şıkkı. 1912'ye kadar iktidarı denetleyen bir güç olan İttihat Terakki aşağıda gelişmelerden hangisiyle tek başına iktidar olmuş ve fiilen tek parti haline geldiği söylenebilir? Evet. 1908'de ikinci Meşrutiyet'in ilanıyla Osmanlı yönetiminde İttihat Terakki'nin etkisi başlıyor arkadaşlar. Fakat ipler tamamen onların elinde değil. Mesela 1912'de Sadrazam olan Kamil Paşa bir ittihatçı değil sonuç olarak. Fakat yönetim üzerinde etkililer. Tamamen yönetimde etkili olmak için Birinci Balkan Savaşı'ndaki kayıpları gerekçe göstererek Enver Bey'in, Talat Bey'in de bizzat içinde bulunduğu İttihatçılar hükümet toplantı halindeyken Babıali'ye baskın düzenliyorlar ve Sadrazam'ın istifasını sağlıyorlar. Harbiye Nazırı'nı vurup öldürüyorlar. Tarihe Babıali baskını olarak geçer bu gelişme. Sonrasında yönetim tamamen İttihat Terakki'nin kontrolünde olur. 1912 ile 1918 yılları arasındaki dönemde. Cevabımız A şıkkı. Osmanlı Devleti'nde 19. yüzyıldan itibaren padişahların yetkileri sınırlandırılmıştır. Aşağıdaki gelişmelerden hangisi buna örnek gösterilemez? Arkadaşlar C şıkkı diyoruz. Çok partili hayatın padişahın yetkilerini sınırlandırmakla ilgili bir durumu söz konusu değildir. Tabii ikinci meşrutiyette ciddi anlamda kısıtlamalar gelmiştir ama bu parti açılması veya çok partinin olması ile ilgili bir durum değildir. Yani cevabımız C şıkkı olacaktır. Yukarıda verilen iki cephenin açılma sebeplerinden hangisi ortak olduğu söylenebilir? Evet, Çanakkale cephesi, Irak cephesi. Arkadaşlar bu iki cephenin açılmasında etkili olan unsur Rusya'ya yardımlaştırmaktır. Zaten Çanakkale cephesinden bunu biliyorsunuz. Temel nedeniydi. Irak cephesinde de bunun etkisi var. Irak ele geçirip Kafkasya üzerinden İngiltere Rusya'ya ulaşmak, yardım ulaştırmayı hedefliyordu. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Bu gelişmelerden hangilerinde ulusal egemenlik vurgusu yapılmamıştır? Arkadaşlar Erzurum Kongresi, Sivas Kongresi, Misak-ı Milli. Ulusal egemenlik vurgusunun olmadığı yer Misak-ı Milli'dir. Çünkü Misak-ı Milli kararları son Mebusan Meclisi, yani İstanbul'da toplanan Mebusan Meclisi'nde alınmıştı. Ve burada Mustafa Kemal de bulunmuyordu. Dolayısıyla ulusal egemenlikle ilgili bir ifade söz konusu olmamıştır. Misak-ı Milli'de cevabımız C şıkkı. Milli mücadele ve sonrasında imzalanan anlaşmalarda Misak-ı Milli'den tavizler vermemizin nedenleri arasında aşağıdakilerden hangisinin olduğu söylenemez? Birçok devletle aynı anda savaş sürdürebilecek güçte olmamamız doğru bu. Yani hem Yunanlarla Batı cephesinde savaşırken bir de Sovyet Rusya ile mesela Doğu'da mücadele edemezdik. Dolayısıyla yani Misak-ı Milli'den niye taviz verdik, Batum'u neden bıraktık Gürcülere dersek bunu ifade edebiliriz. Zaten B şıkkında da aynı ifade kullanılıyor. Dolayısıyla Rusya ile imzaladığımız ve verdiğimiz tavizler A ve B şıkkında ifade edilmiştir diyebiliriz. Siyasi yalnızlıktan kurtulmak, bu da önemli bir etkidir. Yani kendinizi duyurmak istiyorsunuz dünyaya. Bu nedenle de bazı tavizlerle ne yapıyorsunuz? Diğer devletlerce resmen tanınmak istiyorsunuz. Siyasi ve askeri zayıflığınızın olması. Yani askeri özellikle yardıma ihtiyacımız var. Siyasi anlamda yeni kurulan bir yapımız var. Bu nedenlerle arkadaşlar tavizler veriyoruz. D'nin ise bir alakası yok. Yani Mebusan Meclisi'nin dağıtılmasının Misak-ı Milli'den taviz verilmesiyle ilgisi yoktur. D'dir cevabımız. Amasya Genelgesi ile Kurtuluş Savaşı'nın amaç, gerekçe ve yöntemi açıklanmıştır. Aşağıdaki verilenlerden hangisi amaç ile ilgili olduğu savunulabilir?
Evet. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Evet, burada amaç ifade edilmiş. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Diğerlerine bakalım. Gerekçe mi, yöntem mi? Her türlü etki ve denetimden uzak milli bir kurul oluşturulacaktır. Bu yöntem, yani bu işler nasıl yapılacak, milli mücadele nasıl kazanılacak yöntem ifade ediliyor B şıkkında. İstanbul hükümeti üzerine düşen görevi yerine getirmemektedir. Bu nedir? Gerekçe. Yani biz bu işleri niye yapıyoruz? Çünkü İstanbul hükümeti işini yapmıyor. Gerekçe. Sivas'ta Milli Kongre toplanacaktır. Bu da yöntem. Kongreye her ilden 3 temsilci gelecektir. Bu da yöntem. TBMM'nin açılışından sonra Atatürk'ün verdiği önergede TBMM kanun yapma ve kanunları yürütme yetkisine sahiptir. Meclis içinden ayrılacak ve meclis tarafından görevlendirilecek bir kurul hükümet işlerine bakar. Meclis başkanı da bu kurulun başkanıdır şeklinde bir düzenleme teklif edilmiştir. Bu bilgiye göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Arkadaşlar burada C şıkkına ulaşamayız. Yani yasama hükümetin kontrolünde olduğuna dair bir ifade söz konusu değil. Mesela yasama ve yürütme yetkileri TBMM. Evet, zaten meclis yasama yetkisine zaten sahiptir. Burada meclis içinden bir kurul hükümet işine bakar denilerek yürütmenin de üstlenildiği ifade ediliyor. Buna zaten biz ne diyoruz bu sisteme? Güçler Birliği diyoruz. Ve meclis içinden bir kurulun hükümet olması meclis hükümeti sistemi uygulandığını gösterir. Dolayısıyla yetkiler nerede toplanıyor? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde diyoruz. Cevabımız C şıkkıdır. Bir daha söyleyelim. Eskişehir-Kütahya muharebelerinde alınan yenilgi sonrasında yaşanan gelişmeler arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Cevap Kars Antlaşması arkadaşlar. Kars Antlaşması Sakarya Zaferi'nden sonra Türkiye, Sovyetler Birliği, Ermenistan, Gürcistan, Azerbaycan arasında imzalanıyor ve doğu sınırımızın kesinleştiği anlaşmaydı. Hatırlayacağınız gibi cevabımız A. Erzurum Kongresi'nin hangi maddesiyle İstanbul hükümeti denetim altına alınmak istenmiş olduğu söylenebilir? Arkadaşlar bu madde Mebusan Meclisi derhal toplanmalıdır olacak. Zaten meclislerin temel görevi nedir? Hükümetlerin denetimini yapmak. Dolayısıyla cevabımız B.
Türkiye'de tek parti yönetimi aşağıdakilerden hangisinin olumlu yönde etkilemediği söylenebilir? Arkadaşlar cevabımız hükümetin denetlenmesi. Tek parti yönetimlerinde muhalefet söz konusu olmadığı için hükümet faaliyetlerinin denetlendiği söylenemez. Kuvvetler ayrılığının sağlanmasına yönelik ilk gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar cevabımız Cumhuriyet'in ilanı olacak. Cumhuriyet'in ilanıyla kabine sistemine geçiliyor hükümette. Meclis hükümeti sistemi terk ediliyor. Dolayısıyla kuvvetler ayrılığıyla ilgili bir gelişmedir. Ankara'nın başkent yapılmasında durumlarından hangilerinin etkisi olduğu söylenebilir? Bakalım, dış saldırılara açık olmama. Evet, Anadolu'nun iç bir bölgesinde deniz kıyısında saldırıya veya sınırlara yakın bir bölgede değil. Dolayısıyla saldırılara açık bir bölge değil. Bunun etkisi var. Ülkenin merkezinde bulunuyor. Yani İç Anadolu bölgesinde. Dolayısıyla merkezi bir konum var. Doğru. Gelişmiş bir bölge bu arkadaşlar değil. Ankara zaten başkent ilan edildiğinde Anadolu'daki küçük şehirlerden bir tanesidir. Dolayısıyla gelişmiş bir bölge değildi. Ankara'nın gelişmesi Cumhuriyet'ten sonradır, başkent oluşundan sonradır diyoruz. Cevabımız 1 ve 2 Denizli. Halifeliğin kaldırılmasının sonuçları arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Cevabımız arkadaşlar C. Laikleşme süreci tamamlanmıştır diyor. Laikleşme süreci tamamlanmıyor halifeliğin kaldırılmasıyla. En önemli belki adımıdır laikleşme ile ilgili halifeliğin kaldırılması. Laikleşme sürecinin tamamlanması 1937'de laikliğin diğer Atatürk ilkeleriyle birlikte anayasaya girmesiyle oluyor. Devlet vatandaşların toplumsal dayanışma ve iş bölümü içinde çalışmalarını sağlayacak önlemler almalıdır. Vatandaşla iş bölümünün yapıldığı alanlarda çalışmasını esirgememelidir. Haksızlığa uğradığı zaman yasal yollarla hakkını aramalı, diğer meslektaşlarıyla birlikte yürüttüğü işbirliğini sürdürmelidir. Buna göre hangi alanda hangi ilkeden bahsedilmiştir? Arkadaşlar toplumsal dayanışma ile ilgili Atatürk ilkesi biliyorsunuz halkçılık. Burada da iş yerinde haksızlığa uğramamadan bahsediliyor. Hangi alanla ilgilidir? Ekonomi. Cevabımız A şıkkı olacaktır.
Atatürk ilkelerinden inkılapçılıkla ilgili aşağıdaki verilenlerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar B şıkkı yanlış. Toplumsal hayata yıkıcı bir etkisi olmuştur diyor. Atatürk ilkelerinin böyle bir etkisi söz konusu değil. Toplumu geliştirici bir etkisi söz konusudur. Cevabımız B şıkkı olacaktır. Türkiye 2. Dünya Savaşı döneminde aşağıdakilerden hangisini uyguladığı söylenemez? Arkadaşlar E. Tarım ürünlerinin ihracatı desteklenmiştir diyor. Bu söz konusu olmuyor. Çünkü Türkiye zaten o yıllarda ancak kendine yetebilen bir ülke tarım anlamında ve genç nüfus üretim yapacak köylerde yaşayan genç nüfusun büyük bir kısmı cepheye sevk edildiği için, seferberlik ilan edildiği için dışarıya bir tarım ürünü satılması da söz konusu olmamıştır veya bu desteklenmemiştir devlet tarafından. 1958'de Cumhuriyetçi Millet Partisi ile Köylü Partisi birleşip Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi adını aldı. Hürriyet Partisi de CHP'ye katıldı. Muhalif partilerin birleşme yoluna gitmesine karşı Demokrat Parti'nin aldığı önlem aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Demokrat Parti'de D şıkkında verilen bir harekete Vatan Cephesi'ni kurmaya yönelmiştir diyoruz. 1960 ve 1980 darbelerin ortak sonuçları arasında durumlarından hangilerinin görüldüğü savunulabilir? Bakalım, tüm siyasi partiler kapatılmıştır. Arkadaşlar bu 1980 için geçerlidir. Fakat 1960'ta mesela CHP varlığını sürdürmeye devam etmiştir. Dolayısıyla ortak bir durum değildir. Yeni devlet kurumları oluşturulmuştur. Bu doğru. 1960'ta mesela Anayasa Mahkemesi kuruluyor. 1980'de YÖK ortaya çıkıyor. Bu ortak bir durum olarak ifade edilebilir. Anayasa hazırlanmıştır. Evet, 1960 ihtilalinden sonra, darbesinden sonra 61 Anayasası, 1980 darbesinden sonra da 82 Anayasası hazırlanıyor. Cevabımız dolayısıyla 2 ve 3 yani D şıkkı olacaktır.